Eşrefi mahluk olarak yarattı. Bizleri Habibine ümmet, kendisine kul olarak yarattı. Onun için Rabbimize ne kadar hamdü senalar etsek, ne kadar şükürler etsek azdır. Onun için bizleri eşrefi mahluk olarak yaratan Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Cenab-ı Allah, Elestü bi Rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bizler de söz verdik. Galu bela, ruhlar aleminde bu antlaşmayı yaptık. Rabbimize söz verdik. Elestü bi Rabbiküm. Galu bela. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Öyleyse dedi, ben sizi bir aleme, bir dünya denilen bir yere göndereceğim. Gerçekten bakalım sizler bu verdiğiniz sözde duracak mısınız? Ahdinizde vefa gösterecek misiniz? Yani bizler doğmadan üç yüz küsür sene evvel Cenab-ı Allah ruhlarımızı yarattı ve ruhlarımızla da bir anlaşma yaptı. Biz de o anlaşmayı kabul ettik ruhlarımız. Ruhlar aleminde o anlaşmayı kabul ettik. Elestü bi rabbiküm kalu bela dedik. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Evet, sen bizim Rabbimizsin dedik. Peki bu anlaşmada kalabilmemiz için Cenab-ı Allah bizleri dokuz ay on gün gibi bir süre ile ana rahminde. Bu yolculuktan sonra bir geçitten geniş bir dünya yüzeyine çıkardı bizleri. Dünyaya insan olarak yarattı, bizleri gönderdi. Ve bakalım sizi bu sözünüzde sadık kalacak mısınız? Şu kısa dünya hayatında Cenab-ı Allah'a vermiş olduğumuz sözde kim ne kadar sadık kalabilecek? Çocuk beşikten gençliğe doğru, gençlikten yaşlılığa, ihtiyarlığa doğru ve kabir denilen bir alemden mahşer yerine doğru yolculuk devam ediyor. İnsanoğlu bir yolcudur. Elestü bezminden geldik dünyaya, bir kefen aldık, döndük kabir ve ukbaya. Yani dünya